Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi yapacağımız şey şu. Girit'te bir tane tapınak kurmak. Burada da bir tapınak kuracağım. Böylece iki tapınak ekleyerek buradaki Zerdüşt nüfusunun daha hızlı artması. Mesela 0.4'e çıkmış. Bunun çok hızlı artmasını istiyorum. Şimdi Filistin'e bir tane vali atadım. Bu vali sayesinde Zerdüştlük biraz daha hızlı artacak diye düşünüyorum. Evet, 4 birim %4 artıyor. Çok iyi. Bir tane de Bahtiyar Arabistan dedikleri bir bölge var. Şurası. Burada da Zerdüştlüğü hızlı arttırmak istiyorum. 3.7 puan artıyor. Burada da yine yüksek oranda Zerdüştlük artmaya başladı. Burada Yahudilik vardı bu bölgede. Bunu azaltıp Zerdüştlüğü arttırmaya çalışıyoruz. Şimdi buraya bir bakıyorum. Burada da yine artıyor. Bakın burada yine huzursuzluklar baş göstermiş. Zerdüştlük artıyor ama çok küçük oranda artıyor. 0.1. O zaman şöyle yapıyoruz. Hop. Valiler. Mesela şurada bir valim varmış. Bunu kov. Ben Etiyopya'ya vali atamak istiyorum. Etiyopya'ya sevgili dostum, sen Etiyopya valisi ol. Aynen, Etiyopya. Güzel. Bu Etiyopya'ya da hızlı bir şekilde Zerdüştlüğün artmasını istiyorum. Bu şekilde hızlı hızlı arttıracağız. Burada durum nedir? Zerdüştlük 0.6 birim artıyor. Burada da hızlı arttırmamız lazım. O zaman şuradaki valilerden biri mesela şu. Bahram valisi. Bahram. Nerede la Bahram? Hah. Yok, Balas bu. Bahram neredesin? Makran. Bahram Makran. Kardeş seni kovuyorum. Bana Libya'ya vali atamam lazım. Libya'da... Ha, bunu atayım Libya'ya. Seni Libya valisi atadım. Ve Libya'da hızlı bir şekilde dinin yükselmesini istiyorum. Bir valiyi de şey atayalım. Adalara. Bu neresi neymiş? Fars. Fars valisini görevden aldım. Aha, bu abimizi neymiş bu? Adalar valisi atıyorum. Ve adalarda da hızlı bir şekilde dinin yükselmesini istiyorum. Şimdi bunları yaptıktan sonra bir tur sonra başka şeyleri değiştiririz. Ama şimdi burada huzur sağlamaya çalışıyorum. Burada huzur var. Şurada var. Burada var. Yiyecek durumumuz ne? 90. 90 ise yiyecek, bunu bir tık yukarı çıkabilir miyim? Çıkarırım. Çıkardım. Asayiş artsın. Gelir artsın. 169 bin altınımız var. Bu da demektir ki bir tane daha ordu basabiliriz. Şuraya gelelim. Oradan değil pardon. Şuradan. Şuradan. Şuradan bir ordu basalım efendim. Yiyecek durumumuz ne? Fazla fazla var. Aha, bunu bastım. Bunu bastım. Tamam. Şimdi buradan bir tane de ordu basalım. Nüfusu sermaye. Titiz planlamacı. Hangisini yapalım? Keskin bilmem ne. Ha, bunu kurdum.
At your command.
Ordumun yeni lideri bu.
Sana kardeş asker ekleyelim. Ne ekleyelim? Okçu.
Noble cause requires noble men.
3, 4. Tamam. Okçu iyidir.
Come, join our ranks.
Sonra bir de mızraklar ekleyelim. Tamam. Bir tane eksik olsun. 3 tane 3 tane mi?
How may I serve Persia?
4 tane eksik olsun. Şimdi buradan mı? Lan atlıyı nereden ekliyoruz biz? Atlı askeri nereden ekliyoruz kardeş? Bir dakika. Buraya şey yapmam lazım ya. Tapınak. Oğlum o kadar tapınağımız var. Bu manizm niye yükseliyor kardeşler? Bir de 1.3'ten yükseliyor. Ne oluyor? Bu nasıl bir saçmalıktır ya? Neyse. Şurada durum ne? Bak burada da küçük bir huzursuzluk var. Niye bu var? Karakterden. Hangi karakter? Burada karakter yok. Vergiler. Kralın huzursuzluğu mu lan bu? Neredesin kral? Oho, asayiş -2. La bu kral kötü bir kralmış lan. İnşaat mı inşaat diyor. Ne inşaat oğlum ya? Otoriteni sağla. Buradan da bir otorite verelim sana. O olsun bari, ne yapalım. Kralsın lan sen, ne biçim kralsın sen? Hırto kral. Evet.
We fight for you.
Bunlar niye buraya geldi şimdi? Bu salaklar. Neyse şunlara savaş açacağız biraz sonra. Bir ordu daha basıyorum onlar için. Şunu da yapalım abi. Tamam, turumuzu geçirebiliriz. Çok geniş coğrafyaya hakim olduk ama kendi içimizdeki sıkıntılar bir türlü bitmek bilmiyor. Bir sürü problem yaşıyoruz. Bakalım bu sorunları nasıl çözeceğiz bilmiyorum yani. Şu adamları bir şey yapsak, Pontusları bir essek. Oradan Bizans bize savaş açacak. Hani müttefikine saldırdığımız için. Fakat şöyle bir sorun var. Şu an ordularımı hareket ettiremiyorum. Sürekli bir huzursuzluk, sürekli bir huzursuzluk durumu var. Bununla baş edemiyorum. Problem bu. Yani onlarla baş edebilsem sorunu çözeceğiz de işte.
What I ask is,
Kardeş. La gel ben gel seni bir işgal edeyim dur.
we fire this up.
Paraya çok ihtiyacım var sanki. 1000 altın vereyim de kızı bize ver diyor. Başlık parası veriyorlar. La yok, istemiyorum istemiyorum. İhtiyacım yok. He, bunlar bu tarafa doğru gidiyor. Buraya savaş ilan ederlerse ben de direkt bunların Ankara'yı ellerinden alırım. Umarım ederler. Umarım öyle bir saçmalığa girişirler. Kardeş seni kapadım. Zerdüşt'ü burada hızla arttırıyorum. Burası neresi? Girit. Girit'te Zerdüşt'ü hızlı bir şekilde arttırmam lazım. Buraya tapınak kurduk. Her adaya bir tapınak.
Her şehre bir tapınak şey yapıyoruz. Şimdi sevgili dostum. Burada bir şey yapmıştık. Ne yapmıştık? Burada değil be. Şurada mıydı? Hı. Şunu yıkalım. Buraya tapınak kuralım. Burada huzursuzluk var değil mi? Huzursuzluk olacak yani. Şimdi bunu yıktık ama bunu da yıkalım. Yok yıkmayalım. Yıkalım mı? Yıksak ne yapacak ki? Ne yapacağız ki buraya? Şimdi bizim yiyeceğimiz azaldı. Bunu yıktık ama. Yok abi yine yiyecek yapmak, şey yapmak ihtiyacımız var bizim. Şuradan gelecek. Bir dakika. Yiyeceğe ihtiyacımız yok. Yeni yerler yapılıyor. Bunu yıkalım. Bir dakika. Bunu yıkarsak ne yapabiliyorduk? Tapınak var. Su yeri var. Polo sahası. Buna güvenliği bir iyice arttıracak bir şeyler ekleyelim buraya. Biraz gıda şeyimiz olacak, masrafımız olacak ama burada durum ne? 130 yiyecek var. Kardeş sana şöyle bir şey yapıyorum. Zerdüştlük burada artıyor. Güzel. Tapınak koyduk buraya bir tane daha. Tamam.
At your command.
Adam durumumuz ne? 4 tane adam ihtiyacımız var. Şurada azaltalım şunu. Tamam mı kardeşim? Ya biz asker birimlerini nasıl arttırıyorduk ya? Dur bakayım. Burası büyük şehir. Bunun bir üstünü yapsam. Normalde burada bizim atlı basabilmemiz gerekmiyor muydu ya? Şundan mı basılabiliyor? Naft savunucuları diye bir şey varmış. Oho, bunu yapmak için çok zamana ihtiyacımız var. Turu geçiriyorum kardeş. Bol bol amele ordusu basacağım. Okçu, piyade, mızraklı, zırhlı askerler ön safta, arkada da okçular. Bir sürü basacağım bunlardan. Atlı basamıyorum ya. Atlıyı nereden basacağım? Başka bir bina daha yapmam gerekiyor galiba. Atlı yapamıyorum. Bir şey yanlış yaptım. Atlı yapamıyorum. Neyse sorun değil. Bunlardan 2 ordu basarım ben. Elimde gayet iyi para var. Gelirim çok iyi. 3 ordu bile basarım hatta. Tahminen. Önce şu orduyu bir geliştirelim. Orduları şuraya yönlendireyim. Buraya yığayım böyle orduyu. Tek seferde vur geç. O şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi diyor ki Kayseri eyaletimize Latin Hristiyan nüfusu aşırı derecede fazla. Onlara nasıl yaklaşılmalı? Bu din gelişmenin ardından takipçi kazanıyor. Bu din son gelişmenin ardından takipçi kaybediyor. Yaptırım uygula. Hayır. Diğer dinlere karşı herhangi bir huzur, hoşgörü yok.
I fight for you, my lord.
Vur geç kardeş.
Our Lord needs good fighters.
Hiç ezici ezici bir dini baskı yapacağız onlara. Öyle benim dinim bana, senin dinin öyle bir şey yok kardeş. Baskı yapacağız Kayseri'dekilere. Bakayım. Azaltacağız onları. Yok öyle bir şey.
At your command.
Tamam.
How may I serve Persia?
Buradaki huzursuzluk hala bitmemiş. Zerdüştlük hızla yükseliyor ve şu an en yüksek şey din Zerdüştlük burada. Fakat huzursuzluk son bulmuyor. Bu ne? Saray. Tamam. Gıda geliyor buradan. Tamam. Boya işleri. Yiyeceğimiz çok fazla burada. Yiyeceğimiz fazla ise bizim bir şeyi değiştirmemiz lazım. Neyi değiştirebiliriz? Hiçbir şey de değiştiremiyoruz. Bir dakika. Yiyeceğimiz 270. Buradan kaç geliyor? 70 geliyor. Bunu yıksak. Buraya bir tapınak gibi bir şey yapsak. Büyük ciddi problem oluşturur mu? Bilemedim. Yeni yer açılınca tapınak yapalım. Buraya 7 gerekiyormuş. 4'müş. Yeni yerde tapınak kuralım buraya. Her yere tapınak kuruyoruz. Yine baş edemiyoruz ya şeyle. Huzursuzluklarla. Burada Zerdüştlük birinci din haline gelmiş. Burada huzursuzluk devam ediyor ve %57 şey var. Şu kral öldürek kardeşler biz. Kardeş kralı indir la. Bu kral bize zarar ziyan. Oğlu geçsin başa. Oğlunun özelliği neymiş? Heh, azim. Gaddarlık varmış. Tamam, sorun değil. Oğlum, evladım. Hanım şeyi öldürecek ülkenin geleceği için. Ha, bunu yapalım. Ha, bunu yapalım. Güzel. Kardeş sendeki şu şeyleri kaldırıyoruz biz. Şöyle dandik bir şey verelim. Aha, bunu verelim. Rıp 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 rıp. Hiç yapmayı... Ha, şunu verelim. Bunda da şunu da pek kullanmayacağım. Ha, bunu verelim. Sen öl ya. Var ya sen öl. Sen başımıza belasın. Ama dur. Öldürmeden önce şey yapalım. Bunun cebindekileri harcatayım bir önce dur. Öldürme dur dur. Kardeş sen şey yap. Hane halkına kat. Kimi kat? Bu kaç yaşında? 50, 30, 40 falan filan. Şunu katabiliyor. 47 yaşında. Dur ya onu yapma da. Gücümüzün zirveye taşıyalım. Tamam sen biraz harcayalım bunun şeyini. Çok fazla bunun nüfusu var ya. Nüfusunu bir azaltalım, ondan sonra öldürürüz. Adam bütün şeylerde bizi isyana teşvik ettiriyor ya. Başımıza bela bir kral. -4 veriyor huzursuzlukta.
Gaddar manyak adam. Başımıza dert ya. Kralı indireceğiz abi. Kralın kelleyi alacağız. -4 koyuyor her şehirde. Onun yüzünden huzursuzluk var şehirlerimde. Din şeyini halletmeye çalışıyoruz. Kral daha çok zarar veriyor bize. Bazı şeylerde dini huzursuzluk -4. Kraldan gelen yine -4. Ne biçim kralsın lan sen? Öyle kralı indireceksin kardeş. Başa bela.
My offer is shaped in.
Yani sen kimsin sana kız vereyim lan? Güççük. Güççük devlet. Hı. Şurada sarsılan sadakatler varmış. Bu kim lan? İpek tüccarı. Elinde bol miktarda ipek bulan yabancı bir tüccar geldi. Birçok değer malını yolların sıra gizli ticaret yolları bildiğini söylüyor. Bu malları ele geçiriyor. Geri aşağı çıkıyor. Hapse at bunu. Bir daha böyle bir şey olmasın. Şimdi sevgili kral. Bu ne lan? Herkesin huzursuzluk arttı bir anda. Sen şunu kendine bir bağla. Entrikalarla. Şunu kendinin tarafına çek. Kız sen. Sen de bunu kendi tarafına çek. Kız senin bir gücün yok. Sen şunu çek kendi tarafına. Herkes adam adama savunma. Markaj yapıyoruz kardeş. Bunlar niye huzursuz oldu biliyor musun? Valiler değişti ya. Ondan. Gençleri vali yaptık. Tabii adam delirdi. Beni değil de niye onu vali yapıyorsun şeklinde kafayı yediler. Bunların hiçbirini de bir yere atayamıyoruz şu an. Güzel. Şuraya bakalım. Şuraya bakalım. Aha burada huzursuzluk baş göstermiş. Burada niye baş gösterdi kardeşla? Vallahi sıkıldım ha. Sizi kapayacağım oyunu artık. Vergiler, siyasi. Siyasi durum ne ya? Bu mu lan? He. 67 çıkardık ki -1 yedik orada. Bu aşağı düşünce adamların sadakati azalıyor. Yukarı çıkınca da asayiş problem oluyor. Ama vergim artıyor. Büyümem azalıyor. Sadakat biraz azalıyormuş burada. Bu ne saçma bir şey. Burada niye sadakat azalıyor? Bilemedim. Şu an buradayız. Birazcık yükselttik. Asayiş. Sadakatin bir artması lazım ama artmadı. Niye böyle oldu? Huzursuzluk arttı ama sadakat artmadı. Neyse.
Ready for battle. How may I serve Persia?
Kardeş bunu şu tarafa çekeceğim.
At your command.
Şuralarda bir önce huzuru sağlamam lazım. İki ordu tuttum. Şey yaptım, yine huzur sağlayamıyorum ya. Ne saçma bir durumdur bu.
Abi cidden şeye canım çok sıkıldı şu an ha. Ya şu huzuru sağlayamamak benim keyfimi çok kaçırdı ya.
Ready for battle.
Her şehre asker mi koyacağım abi ben? Yok, bunu da şey yapmam lazım. Yiyecek yeri.
Ready for orders.
Habire asker mi basacağım ben bütün şehirlere ya? Huzur sağlamak için. Habire bir huzursuzluk, habire bir huzursuzluk. Gına geldi yani.
Ready for battle.
Burada durum ne? İki şehre adam koymuşum ancak huzur sağlıyorum. Burada çok hızlı şey yapıyor ama gıda tüketimi artıyor. Burada gıda durumu ne? Çok iyi. Bas gitsin bunu. Heh. Şunu da bas. Şu teknolojiyi de bir geliştiremedik ki kardeşla. Yok abi şey yapamıyoruz. Huzursuzluğu bitiremiyorum, durduramıyorum. Sürekli bir huzursuzluk var şehirlerimde ya. Neyse. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Bu bir iki bölümdür savaş mavaş yok. Şehirlerindeki huzuru sağlamaya çalışıyorum ki önümü görebileyim. Çünkü bütün ordularımı şehirlere huzursuzluğu durdurmak için tutuyorum. Bir savaşa girsem arkada 50 tane isyan çıkacak. Bunun olmaması için böyle bir yol izliyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.